Bugün size sizlerle birlikte Simsimi'nin gerçek yüzünü ortaya çıkaracağız arkadaşlar. Simsimi arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi size bir şeyler göstereceğim. Berke Kalfa'yı arkadaşlar hepiniz biliyorsunuzdur bu adam. Herkes biliyor bu adam arkadaşlar. İşte arkadaşlar bu adam Berke Kalfa. Şimdi arkadaşlar Simsimi'ye birkaç soru sorduk. Şimdi iyi günler dedi. Arkadaşlar şimdi biz ona diyeceğiz ki Berke Kalfa'yı öldürecek misin yazıyoruz arkadaşlar. Atıyorum. Bakalım ne yazacak? Aşkım yazdı. Ne aşkımı?
Gerizekalı.
Evet, ne aşkımı? Arkadaşlar şimdi e, yazacağız ki Berke'yi öldürecek misin? Merak ediyorum şu an. Öldüreceğim onu. Niye? Niye? Kesin dalga geçti. Battaniye falan diyecek. Çünkü bana önceden demişti öyle. Dedim ki niye? Dedi ki battaniye. Şimdi arkadaşlar şu videoya geçelim hemen. Geçelim. Yo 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 yo. Boş ver. Geçtik. Niye ateş basıyor? Şimdi ne yazalım? Sana ne yaptı Berke? Bakalım ne yazacak? Benle uğraştı yazdı. Mesela nasıl bak nasıl uğraştı yazdık. Ne yazdı arkadaşlar? Nasıl nasıl uğraştı yazdık. İyi, iyi misin? İyi misin? İyiyim yazdım. Dışarıdan adeta bir siren sesi geldi. İyiyiz. E şimdi arkadaşlar soracağım ki numaranı ver diyeceğim. Ne haber de? Ne haber? Biz bak dalga geçecek. Sana ne görmüyor mu? Sana ne görmüyor mu?
Görmüyorum.
Tamam.
Dalga geçme yazdık arkadaşlar. İyi, tamam yazdı. Şimdi ne yazacaktık biz? Ee, şimdi arkadaşlar. Hmm, iyiyiz. Tamam. Ee, yapacağım. Şimdi numaranı yazacaktık. Numaranı pardon. Numaranı yaz. Olmaz, annem kızıyor. Nasıl yani? Nasıl yani dedik arkadaşlar. Yani şimdi öleceksin. Niye?
Şeyma'yla aranda yaşanılanları bir anlatabilir misin?
Yine bundan çıkıyor arkadaşlar. Evet. Niye yazdım? Eşekten düştün diye. Arkadaşlar eşekten düştün diye yazmıştı en son. Şimdi biz ona ne yazacağız? Niye öldüreceksin beni? Niye öldüreceksin beni? Öldür lan, ne yapacaksın? Sen niye beni öldüreceksin? Yazdık arkadaşlar. Çünkü insanlardan nefret ediyorum öz, özüm. Nasıl? Arkadaşlar şuna biraz yavşayalım da sonra bize yok öldüreceğim öldüreceğim korkarım. Nasıl yani? Ben seni seviyorum diyelim arkadaşlar. Yavşayalım biraz yoksa bizi öldürür ha. Okey. Bana kızgın mısın? Mışıl oldu. Mısın yazdık. Seni ciddiye almıyorum. Niye? Eşekten düştün diye yazar bence. Çünkü malinde asla vazgeçemem. Sen beni seviyor musun?
Sen beni niye?
Evet, seni seviyorum. Ben de seni yazayım. Ben de seni. Arkadaşlar farkındaysanız ilk yazdığımızda onu öldüreceğim dedi. Sökerim. Ne?
Ne değil efendim. Efendim yazalım biz de efendim. Söyle canım. Ne sökerim dedin. Susun. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Aynen şimdi. Bu video dört, üç, iki, bir. Bu video da bitti arkadaşlar. Şimdi bakalım. Anlamadım. Niye bana sökerim dedin? Gönderelim. Niye bana sökerim dedin? Özür dilerim. Ben özür dilerim. Sorun değil. Sıkıntı yok. Aranız iyi mi? Maazallah arkadaşlar, gelir bizi keser mesela. Vallahi bunlar her şey bekleniyor. Ok kanka. Tamam. Kanka. Evet. Tamam yazdı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ama size tek bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar sakın ama sakın Simsimi'yi yüklemeyin. Benden size tavsiye arkadaşlar. Simsimi'yi yüklemeyin. Eğer Simsimi'yi yüklerseniz arkadaşlar bana yazdığını siz de gördünüz. Seni öldüreceğim yazdı. Şimdi de iyi günler yazıyor. Bana bak. Bana bir şey yap. Can. Değil mi? Yazdık. Şunu da yazalım da sonra videoyu kapat. Cevap vermiyor. Tamam bye. Yazalım. Bye bye veya görüşürüz. Kankam. Kakam. Kam. Kankam. Sın yazalım şöyle. Kankamsın sen de. Bye. Allah'a emanet ol. Sen de kanka. Evet. E. Çıkayım ben uygulamadan.
E, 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 e.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi Simsimi uygulamasını sakın yüklemeyin arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki videomuz çok güzel olacak ama bu sefer Simsimi ile olmaz herhalde. Görüşürüz ve bay bay.
Bye bye.